Merhaba Ceren, nasılsın?
İyiyim.
Bugün kaç gün oldu? Beşinci gün herhalde, değil mi?
Beşinci gün, evet.
Yaralarımız gayet güzel. Su içmeye cumartesi başladık.
Hı hı.
Üçüncü gün, ikinci gündü.
Çorba da içiyorum.
İçiyorsun, bir sıkıntı yok.
Yok.
Artık seni taburcu edebiliriz. Ee, sana beslenmeyle ilgili bilgileri zaten verdim.
Hı hı.
Ee, bir diyet listesi verdim. Gittiğin yerde bir diyetisyenle görüşüyorsun muhakkak. Bir ay dolunca spora başlıyorsun. Ee, arada bir de haberleşiyoruz seninle. Telefonum var zaten. Tamam. yedi yirmi dört ulaşabilirsin bir sıkıntı olursa.
Tamam.
Sana ilaçlarını yazacağız. Çarşamba döneceksin Almanya.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Tamam. Ee, bir problem olursa haberleşiriz.
Tamam.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Adım Ceren Taş'tan. Almanya'da yaşıyorum. Ee, iki senedir kilolarım bayağı bir hızlandı. Çok çok aldım. Bu yüzden de e, bir tüp mide ameliyatı olmak istedim. Hareketsizlikten falan.
E Peki e, Sivas'ı nereden buldun? Nasıl ulaştın buraya?
Memlekete yakın, Tokatlıyız. Ee, kuzenim bu hastanede çalışıyor. Ee, tavsiye etti Sinan Hoca'yı. Ben de araştırdım. Ben de beğendim. Sim- sempatik de geldi adam. Ee, öyle bir <laughs> öyle karar verdim.
Peki e, sadece kilo mu vardı? Başka rahatsızlıkların da var mıydı?
Yani insülin direnci çok yüksekti ve tansiyon da neredeyse çıkıyordu.
E peki şimdi nasıl hissediyorsun kendini?
Şimdi yani her şey iyi. İlk günlerde zaten tansiyon bayağı çıkmıştı ameliyattan sonra. Şekerim de düşüyordu, çıkıyordu. Dengesizdi. Şu an ama her şey iyi yolunda gidiyor.
E, Doçent Doktor Sinan Soylu, Cumhuriyet Üniversitesi Genel Cerrahi Anabilim'de e, çalışmaktayım. E, hastamız e, Ceren Almanya'dan e, bize ulaştı. E, yüksek tansiyon şikayetleri, insülin direnci e, şikayetleri olan, vücut kitle indeksi kırk iki e, olan bir hastamız. Daha önce diyet denemiş ama kilo verememiş. E, ameliyata uygundu. Hastamız geldi geçen hafta e, salı günü gibi. Çarşamba ameliyat ettik. Ee, çok şükür bir sıkıntımız yok. Bugün de e, ameliyat sonrası beşinci günümüz. Taburcu edeceğiz inşallah.
Bu tür durumlar, e, hipertansiyon ya da insülin direnci, diyabet olan hastaların e, zayıflayamaması halinde ya da benzeri rahatsızlıkları bulunan kişilerin e, tüp mide ameliyatıyla e, hem zayıflayıp sonraki süreçte de e, kilo ve formunu koruması için ne gibi işlemler yapıyorsunuz?
Şimdi öncelikle e, ameliyat endikasyonundan bahsetmemiz lazım. Hangi hastaları ameliyat ediyoruz? E, öncelikle Obezitenin tanımını yapmak lazım aslında. Morbid obezite dediğimiz vücutta organ fonksiyonunu bozacak şekilde aşırı yağ birikimi. Bu Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımı. Ee, obezite cerrahisinde vücut kitle endeksi dediğimiz bir hesabımız var. Kiloyu iki kez boya bölüyoruz. Kilogram metrekare bir cinsinden bir e, değer elde ediyoruz. Bu değer kırkın üstünde olacak. Ee, ya da otuz beşin üstünde yandaş, işte hipertansiyon, diyabet, uyku apnesi, osteoartroz, kireçlenme gibi e, bir ek rahatsızlığı olacak obeziteye bağlı. Ve bu hasta en az altı ay tıbbi tedavi e, ve diyet yapmış ama kilo verememiş olması gerekiyor. E, hastamızda da bunların e, birçoğu mevcuttu. E, ameliyat sonrası da şimdi ameliyat çeşitleri değişiyor. E, yemeği azaltan, yani kısıtlayıcı ameliyatlar ya da yediğimiz yiyeceklerin emilimini bozan e, ameliyatlar diye. E, Ceren'e kısıtlayıcı ameliyat, tüp mide ameliyatı yaptık, sleeve gastrektomi e, ameliyatı yaptık. Şimdi ilerleyen süreçte e, aslında bu ameliyatı biz zayıflasın diye yapmıyoruz. Yani estetik bir ameliyat değil. E, bu ameliyatı hastamız sağlıklı yeme içme alışkanlığını öğrensin, spor alışkanlığı edinsin, bunu da hayatına soksun e, amacıyla yapıyoruz bu ameliyatı. E, zayıflama bunun yan ürünü aslında. E, şimdi Ceren de önümüzdeki aylarda e, kilo vermeye başlayacak. Yani altı ay sonra bir kontrole e, gelecek. Aslında bir ay sonra istiyoruz ama şimdi Almanya'dan geldiği için tahlillerini orada yaptıracak. Biz bağlantıyı kesmiyoruz hastalarımızla. E, işte gıda takviyesi çok fazla düşünmüyoruz. Ee, az yediği için başta su e, problemi oluyor. Bol su içmesini öneriyoruz. Midesini büyütmesin diye tekrardan, çünkü midenin büyüme özelliği var, e, genişleyebilir. E, önerilerde bulunacağız. Bir e, diyet listesi vereceğiz. Ara ara da bağlantıda olacağız hastamızla. E, altı ay sonra bir kırk elli kilo vermiş olarak burada tekrar e, görebiliriz. E, onu da dört gözle bekliyorum. Bir sonucu merak ediyorum ben de.
Hocam, yurt dışından vatandaşlarımızın böyle bir ameliyatı burada Cumhuriyet Üniversitesi'nde yaptırmayı tercih etmelerinin en önemli etkeni nedir?
Ee, şöyle, e, üniversitemiz olarak, hastanemiz olarak yeterli alet edevata sahibiz. Genel cerrahi olarak e, biz de yeterli tecrübe, pratiğe sahibiz. E, genelde has, ameliyat ettiğim hastalardan duyup geliyorlar hastalar. E, ve burada doktora ulaşmak kolay. Sivas küçük bir yer. Herkes artık bizi tanıyor. Yani ben aşağı yukarı yirmi yıldır Sivas'tayım. E, ve binlerce ameliyat yaptık. Ve Ceren de bu vasıtayla bir şekilde bizi buldu. Ve ameliyat ettiğim hastaların birçoğu zaten yurt dışı ya da şehir dışından hastalar. E, memnun ayrılınca başkasına öneriyor hastalarımız. O şekilde yani yurt dışından daha da fazla hasta geleceğini düşünüyorum. Geçen sene çoktu. E, korona süreci girdi araya biliyorsunuz. E, yani o süreçte bir yedi sekiz ay e, ameliyat yapamadık. Hem kısıtlamalardan kaynaklı hem malzemelerin, e, ameliyatta kullandığımız malzemelerin ithal olmasından dolayı malzeme temininde problem yaşadık. Ama o süreci atlattık. E, Daha da fazla hasta gelecektir. İnşallah faydalı oluruz. Sivas'ın tanıtımı için de, e, hastanemiz için de iyi olacağını düşünüyorum.
Hocam yurt dışından gelen e, vatandaşlarımız yurt dışı sigortalarına ilave bir ücret ödeyerek burada ameliyat yapıyor mu yoksa herhangi bir katkı ücret ödemiyorlar mı?
Şimdi e, geçen sene ya da önceki sene e, başhekimliğimiz büyük bir çalışma yaptı. Yurt dışı sigortalarıyla e, birçoğuyla anlaşma yaptı. Şimdi o hastaların e, hangi sigorta e, firmasıyla çalıştıklarını bilmemiz gerekiyor. Anlaşma varsa e, bazı sigorta şirketleri hiç para ödemiyor. E, yani hastalar hiç para ödemeden ameliyat olup gidebiliyor. Bazı sigorta şirketleri de burada hasta parasını ödüyor. Gittiği yerde parasını geri alıyor. E, yani sonuçta cebinden çok fazla bir para çıkmamış oluyor. E, ama anlaşmaları yoksa e, o zaman değişiyor tabii. Fiyatlar değişiyor, faturalar değişiyor. E, durum bundan ibaret.
Peki, teşekkür ederiz hocam.